Amatördeki sıkıntıların en büyük sebebi birinci derecede ekonomi. Ekonominin olmadığı hiçbir yerde kalkınma ve gelişim olmaz. İkinci derece olaraktan tesis sorunu büyük. Her ne kadar da tesislerimiz var dense dahi yeterli derecede değil. Bir sahayı dört tane takım paylaşarak antrenman yapmaya çalışıyor. Buradan ne kadar verim elde edebilir acaba amatör spor? Bence hiçbir verim elde edemez. Çünkü niye? Sahaya çıktıklarında düşünün, bir sahanın dörtte birini kullanıyorsunuz antrenmana. Sahaya çıktığında tamamını kullanıyorsunuz. Sizden nasıl başarılı olmanızı beklerler? Yani kondisyon olaraktan burada verimli olabileceğine bir defa kesinlikle kanaat getirmiyorum. En başta yine söylüyorum, bir insanın yaşayabilmesi için mutlaka ekonomik şartlarının normal vaziyette olması gerekiyor. Ekonomik şartlarımız bu şekilde olduğu müddetçe biz gerçekten çok zor anlar yaşamaya devam edeceğiz. Şu anda Kahramanmaraş'ın amatöründe gördüğüm kadarıyla çok da fazla <clears throat> başarı oranı bekleme şansımız zor. Fakat burada tabii ki bir tek amatör görmedi. Bizim iki tane profesyonel lige çıkmış olan takımımız da burada çok büyük zararlar gördü. Allah nasip ederse inşallah bu sene iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş e, sezonuna çok iyi hazırlanaraktan iki takımımız da girecekler ve çok iyi yönetim oluşturdular. Her ikisi de başarılı olacaktır. Mutlaka ve mutlaka başarı bekliyoruz. Artık e, biz halk olarak depremin izlerini silmek istiyoruz. Allah nasip ederse inşallah bunu da en güzel yöntem ve her zaman dünyada görüldüğü gibi spor camiası olaraktan bunu göreceğiz.